Merhabalar Spotlight, ben Ekin Koç.
Ben Ayça Ayşin Turan.
Ben Feyza Sevil Güngör.
Ben Cansel Elçin. Evet.
Bu kadar. <laughs>
Hatırlayanın kendi problemi yani gerçek hayatta baktığımızda.
Bunların hepsi oportunist, para göz, vicdansız insanlar.
Ama
Ama bir hakkımız yok mu?
Kafada çok.
Hadi yapacağız bu işi be.
hadi. Ay.
Yani soru iyiymiş.
Bugün Vicdansız dizisi için bir aradayız. Sorularınızı cevaplayacağız. Ben e, Deniz adlı bir finans uzmanını canlandırıyorum. Deniz e, para için her şeyi yapabilecek bir karakter ve Vicdan adlı kızımıza çok aşık. Çok fazla spoiler vermeyeyim şimdilik ama Deniz Vicdan sayesinde on bölüm içerisinde bir dönüşüm gerçekleştirecek. Biz de buna şahit olacağız.
Ben Vicdan karakterini canlandırıyorum. Bir de Arzu karakterini canlandırıyorum. Belki bir iki sürprizimiz daha olabilir, oralara <laughs> giremiyorum galiba. Ee, Vicdan'dan bahsedecek olursam çok temiz, çok saf, aslında adı gibi çok vicdanlı bir e, karakter. Ekin'in canlandırdığı Deniz karakterine e, çok saf bir sevgiyle bağlı. Ama e, Deniz'in sürpriziyle ve teklifiyle hayatı alt üst olan ve e, bu süreçte dönüşüm yaşayan ve aslında ortadan kaybolan bir karakter.
Ahlaksız teklifiyle.
<laughs> Ahlaksız. Arzu da e, vicdanın tam tersi. Aslında biraz da Deniz gibi, Deniz'in aynalaması gibi. Daha hırslı, daha hmm, entrikalı bir karakter diyebilirim. Daha da çok sürprizim olacak. <laughs>
Ben böyle direkt Nilüfer için, karakterimin adı Nilüfer. Şöyle bir dönüşüm diyemem. Bu arada bence dizide genel olarak her dakika bir dönüşüm içindeyiz. Şu bir spoiler hareketi benim için bu diziye dair. <laughs> e, Nilüfer için de her yeni gün bambaşka bir dönüşümde diyeyim. Siz izledikten sonra bir daha konuşuruz.
Ben Barbaros'u canlandırıyorum. Ee, şirketin sahibiyim. Ee, aslında bunlar böyle vicdansız, vicdanlı falan filan dediler ya az önceki e, oyuncularımız karakterlerle ilgili. Hepsi yalan. En dürüst, en düzgün karakter benim karakterim. Ee, ve e, benim hiçbir dönüşümüm yok.
Doğru.
Sadece e, tepkilerim e, orada <laughs> aynen öyle.
Olduğu yerde dönüyor.
<laughs> O çok güzel.
Kıvranıyor.
Ee, ve sadece tepkilerim var onlara, onların davranışlarına karşı. Bunların hepsi oportunist, para göz, e, vicdansız insanlar. E, ben de bunlara karşı e, şey yapıyorum.
Ben hariç.
Yani tepki, tepkimi gösteriyorum. Evet, biraz sen vicdanlısın, evet.
Ben.
Evet.
Vicdan hariç.
Kızım dahil bu arada. O da tamamen oportunist bir kadın.
Doğru. Ne diyebilirim ki?
Finans dünyasının e, gerçek yüzü.
Aynen öyle. Onu anlatıyoruz. <laughs> Para, para, para.
Vicdan, vicdan, vicdan. <laughs> Sen öyle diyorsan ben de öyle diyeyim.
Çok kötü olacak değil mi? Ben de üçlesem artık çirkin. İkincisi komikti ama bu benim komik olmaz. Şımarık diyebilirim. Çok fevri. Ee, yer yer.
Yer yer.
Yer yer de üçüncüydü.
Benim bir şeyim yok diye giriş yapacağım.
<laughs> A-
Ben düzüm.
İyilik.
aşk, aşk, aşk.
Ay. <laughs>
Senin karakterin. Ha, okey.
Başka bir şey çekiyor. <laughs>
Tamam.
Öyle ama.
<laughs>
<laughs>
Var mı başlamak isteyen?
Benim için
<laughs>
Hmm.
Deniz karakterini ve aslında bizim vicdansız işimizi çağrıştırıyor. Onun haricinde hatırlayanın kendi problemi yani. Hani gerçek hayatta baktığımızda. Bilmiyorum. Ne ifade ediyor olabilir?
Ya bence biri en azından hani e, hatırladığı zaman <laughs> şey de zor oluyor bence. E, hafıza sürekli kendini yeniden yaratan bir şey olduğu için e, o anıların, hatırladığın şeyin en saf, en temiz haline odaklanıyorsun. Ve genelde o nostalji hep hiç kusuru olmayan bir şeymiş gibi gelir insana. Belki biraz onu kovalamaya da yardımcı oluyor gibi geliyor bana.
Onu da izleyince izleyici karar versin yani. Şimdi bizim burada cevap vermemiz hani
Güzel cevap.
Ama ikisi aynı anda olamaz mı? Olabilir bence.
Ee,
Oportunist insanlar için olabilir, evet.
<laughs> Finans dünyasında olabilir.
Ben tamamen katılıyorum. Yani karakterim tamamen katılıyor.
ama gerçek aşk ve gerçeklik
<laughs> Yani tabii.
gerçeklik.
yani
Gerçekliğin içinde
Yani gerçek
yani çok yakın.
gerçek aşk olamaz mı?
aşkta hani belki böyle bir gözünün boyanması gibi bir şey mi?
Ha,
Ama o zaman gerçek değil mi? Ya da aşk zaten hani oralarda bir çelişki mi yaratıyor?
işte ben de onu bulamadım.
Yoksa gerçeklik dediğimiz mantık tarafı, gerçek aşk daha duyguysa, e, ben mantıkçıyım galiba. Bir süre sonra.
Hmm.
Gerçeklik dedin.
Ben gerçeğe dayalı, gerçek hissettiren hafif körlük.
Gerçeklik bilemedim.
<laughs> Üç
Hadi. Hadi, hadi
Oo, çok güzel.
kelimeyle.
buyurun.
<laughs>
Ne kadar çok aşk varsa o kadar iyi bence. Ee, gerçek aşk, gerçek aşk, gerçek aşk. Yani
<laughs>
Sen
karakterim.
Biz üçlüyoruz böyle.
Ben gerçek dünya diyorum.
valla
Tamam.
Gerçeklik.
evet, gerçeklik.
Ayağın yere basacak.
Ben soruyu anlamadım.
Birinin hafızasından silineceğiz.
Gerçek hayatta mı, dizide mi?
Birin,
Gerçek hayatta.
Ben soruyu anlamadım.
birinin hafızasından
Ha.
Ya ben böyle
silineceksin. Neyden kurtulmak için silinirsin?
Ha. Ha neyi, neyi silmesini istersin?
tutuklanma durumları gibi şeyler diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Ha.
Mesela atıyorum polis.
Daha ciddi bir şey olması lazım ki. Yani kodes çıkış kartı gibi kullanırdım ben bunu.
Kodes çıkış kartı.
Mantıklı. Ben
Yani bilemedim.
ee, Ee, düşünüyorum hemen.
Ben, ben
Böyle utandığım anlardan falan olabilir mi? Olabilir.
Utandığın anlar da güzel.
Evet, tatlı onlardı ama hani böyle bir pot kırdığım zamanları falan geri dönüp telafi etmek isterim mesela hani.
komik. O bende çok var onlardan. Pot
Ama
Ama bir hakkımız yok mu?
kırmada çok.
ama evet ben de onu diyecektim. Bir hakkımız
Ya niye bir
Bir hakkımız var.
varsa ben de hayati bir şey tercih ederim yani.
hakkımız var?
Evet yani tam davadır. Ay Allah korusun ne kötü şeyler konuşuyoruz.
Ha tabii.
Polistir. Has, hastalıkla bir alakası yok.
Hastalıktır.
Alakası.
Tabii olabilir. Niye?
Niye unutturacaksın ki?
Has, Doktor beni unutmasın ya.
Doktora unutturacak mısın?
<laughs>
<laughs>
Ha, doğru.
Soru neydi?
Ya ve o hastalık unutmak.
Ya işte hafızanı
<laughs>
Ay.
Yanlış hatırlaması.
bence unutma.
Ay unutması çok kötü.
Unutsun ya.
Ama
Yani ben de unuttuysam karşıdaki de unutsun yani
Yani hiç mi bir şey hatırlamıyorsun yani?
Ben katılıyorum
hani.
ama ama sen unuttun mu bilmiyoruz.
Ayça'ya. Ben tamamen Ayça'ya katılıyorum.
Ama yani eğer hayatımda değilse ve zaten unutmam gereken biri ise
Bence
Ben onun hayatında mıyım?
unutmuşumdur.
Ben de onu unuttum mu? Ben onu unut...
Yani o zaman unutalım ama birinin hani yanlış hatırlaması ya da
Sorularım var.
ya şey, unutalım zaten unutuyorsun.
yanlış tanıması bence daha kötü.
Yani hatta onu unutmayı değil alışıyorsun yani onsuz yaşamaya.
Her şeyi de hafızaya atamayız.
Unutmaktan değil mi? Unutmaktan bir parça ama ben sana katılıyorum. Yanlış hatırlaması en kötü şey bence.
Peki Deniz için mesela?
Ama en azından bir hatırlama durumu var. <laughs> Bir
Evet evet.
<laughs>
şey var. Bir şeyler karışmış ama bir var en azından bir etki göstermiş.
Yok canım ya.
O zaman bir şey bitmemiştir.
Unutmak hiçbir etkin olmamış.
Ama ben çok daha romantik düşündüm. Yani bayağı hafızasından silinmek mi?
Ben...
Yani bay... Spoiler mi oluyor?
Evet, değil mi? Hatırlamıyorum. Çünkü dizide...
Değil mi yani? Heh. Yani arada hani ne bileyim komple birinin hayatından hiç olmamışım gibi hissi daha çok canımı yakar.
Tu, tu...
Yanlış hatırlıyorsa da belki konuşuruz.
<clears throat> Sen bendensin değil mi? Tamam.
Ben sendenim.
Beni öyle unutmuştu ki hatırlatmayı kıyamadım. Kimindi bu?
Şey, herkes bu kadar romantik unutmayabilir ama.
Tu, tu, ama çok çok güzel bir cümle.
Bunu seyircilerimiz yorum kısmında
Ya kimin?
Tamam.
söylesinler.
Ya bir, bir
Kimin bu?
Ya bence Deniz karakteri olarak buna cevap vermek daha doğru olabilir belki hani bu noktada.
Turgut Uyar, Fatih Bey siz değil mi? O, onundu galiba.
Çünkü hikayede e, spoiler'a mı giriyor bilmiyorum ama
Onun cümlesi. Turgut Uyar.
Deniz'in de bence benim cevabı.
hatırla, hatırlanmayan ve e, bir şeyleri hatırlatmaya aslında sevdiği kadını bulmaya çalışan bir hikayesi ve yolculuğu varken hani unutulmak mı e, yanlış hatırlaması mı? Yani mesela neyi tercih ederdi Deniz?
Bence o da unutulmak istemezdi.
Vicdanın komple mesela o teklifi yapmadan önceki halini hatırlaması mı, o teklifi yaptığı haliyle Deniz'i hatırlaması mı gibi böyle karmaşık sorular aslında.
Mesela bence Deniz vicdanın onu tamamen unutmasındansa onu yanlış hatırlaması ya da kötü hatırlamasını tercih eder. Çünkü bu, bu en azından bir tersine döndürülebilir bir şey bir noktada.
Hı hı.
Evet o çık
Tamamen
Evet, evet,
Hmm.
unuttuysa birisi çok
Deniz Deniz çok
evet.
kötü yani.
fena bir çıkmaza giriyor. Doğru söylüyorsun.
O zaman ben cevabımı
Ne
Bizim de ama ben
şöyle
yapacaksın ki?
şeyde kendi normal hayatta cevap verdim ben.
veriyorum. Karşılık, aynen.
Katılıyor musun artık bana?
Ya şey
Ben de normal hayatta
Kazandın mı sen?
dizide dizide katılıyorum yani.
<laughs> dizide ben de katılıyorum ama normal hayatta karşılıklı unuttuysak okey yani, ama birinin yanlış hatırlaması daha kötüdür benim için.
Tamam. Dörtte dört.
Ama dizide baktığımızda ee, zorlu bir sınavı var.
Ya hatırlıyor musun sana bir kahvaltı hazırlamıştım.
Hiçbir şey yok düşün.
Yo, hiçbir şey hatırlamıyorum falan demesi çok kötü bir şey.
Ama arkadaşlar komple beni hatırlamıyor.
Ama ha-
Çok ağır.
Çok kötü.
kahvaltı çok kötüydü.
Çok ağır.
Ya o kadar. Evet, vicdan hatırlamıyor aslında hani.
Evet.
Ay.
Bizi durdurun yoksa biz bunu
Etkilendin.
Okey.
Evet, evet, evet.
tartışacağız böyle. Bu
Bizi durdurun.
<laughs>
şekilde devam edeceğiz.
Üç mü?
İki,
Bir
Bir.
bir.
Vicdansız on
Vicdansız
Vicdansız on sekiz Aralık'ta
sekiz Aralık'ta Tot'ta
Aralık'ta Tod'da yayında.
Tod'da yayında.
yayında.
Ben söyleyemedim.
Senin tonlamanla yaptık bu arada.
Çok, evet. <laughs>
<laughs>